Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak arıları bahçenize çeken bitkiler hakkında konuşacağız. Arıları çeken birçok bitki türü vardır, ancak arıları en çok çeken türlerden bazıları şunlardır. Lavanta, arılar da dahil olmak üzere böcekler için çekici olan mor çiçekleri olan popüler bir bitkidir. Kuraklığa dayanıklıdır ve çok az bakım gerektirir. Günebakan, parlak sarı çiçekleri olan uzun boylu bir yıllıktır. Arılar için mükemmel bir nektar ve polen kaynağıdırlar. Kadife çiçeği, turuncu veya sarı renkli, parlak renkli çiçekleri olan bir yıllık bitkidir. Arıları çekmenin yanı sıra, nematodları kontrol etmeye yardımcı oldukları için faydalı bir yardımcı bitki olarak da bilinirler. Papatyalar, beyaz veya sarı taç yaprakları olan küçük, benzersiz çiçeklerdir. Tıbbi bitki olarak da kullanılabilirler. Biberiye, Akdeniz bölgesine özgü odunsu bir bitkidir. Mavi veya mor çiçekleri vardır. Biberiye ayrıca mutfak bitkisi olarak da kullanılabilir. Ihlamur, hoş kokulu çiçekleri olan büyük bir ağaçtır. Kestaneler, beyaz veya pembe çiçekleri olan büyük gölge ağaçlarıdır. Ayrıca yabani hayvanlar için önemli bir besin kaynağıdır. Söğütler, genellikle nemli alanlarda bulunan küçük ila orta boy ağaçlardır. Arılar için ilkbaharın ilk nektar ve polen kaynaklarından biridirler. Elma ağaçları, ilkbaharda güzel pembe veya beyaz çiçekler açan küçük ila orta boy ağaçlardır. Ayrıca insanlar için de lezzetli bir meyve kaynağıdırlar. Akasya ağaçları, dikenli dalları ve beyaz çiçek salkımları olan küçük ila orta boy ağaçlardır. Hoş kokulu bir parfüm yapmak için kullanılan akasya sakızının kaynağıdırlar. Arıları çekmek için bir bahçe oluştururken, çeşitli çiçek türleri dikmek önemlidir. Arılar için yıl boyunca yiyecek sağlar. Dikkat edilmesi gereken diğer faktörler şunlardır. Güneş ışığı, çoğu çiçek güneşli bir yerde en iyi şekilde büyür. Güneşli bir alan seçin. Bahçenizde arıları çekmek için bitkilerinizi düzenli olarak sulayın, özellikle de kurak havalarda. Bitkilerinizi zararlılardan ve hastalıklardan uzak tutun. Arı popülasyonlarını korumaya yardımcı olacaktır. Arılar, çevremiz için önemli bir böcek türüdür. Onları bahçenize çekerek biyolojik çeşitliliği korumanıza ve gıda üretimini desteklemenize yardımcı olabilirsiniz. Bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, w w w nokta optimum peyzaj nokta com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, sıfır beş yüz otuz üç iki yüz seksen üç kırk yedi otuz bir ve sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz on bir elli on dokuz nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.